Tekno Valiz kanalından hepinize merhaba değerli dostlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yine Orhan'la buluşmuş durumdayız ve videolarımıza kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz.
Kısa bir ara verdik ama yola devam diyoruz. Bugün ne konuşuyoruz Bahtiyar?
Bugün emülatörleri konuşuyor olacağız millet. Emülatörler neden var, neden olmalı ya da olmamalı mı? Faydalarını, zararlarını, her şeyini konuşacağız işte.
Evet.
Öyle gireceğiz yani mevzuya.
Sen yavaştan gir o zaman konuya.
<clears throat> Bildiğimiz gibi yani oyun kültürü çok eski zamanlardan beri hayatımızda. 60'lar, 70'ler, 80'ler her dönemde farklı bir emülatör, farklı bir konsol ya da farklı bir oyun öyküleyicisi hayatımıza girdi ve bu şekilde nesilden nesile işte aradan geçen 10 yıllar süreci boyunca farklı konsollar hayatımıza girdi ve bizle buluşmuş oldu.
Evet.
Burada Atari'lerden Nintendo mevzularına, işte Amiga'lardan PSP, Vita ve artık PlayStation, Xbox gibi gelişmiş oyun konsolları da dahil olmak üzere hepsine gelmiş olduk.
Amiga'lar işte. PSP, PlayStation.
Yani VR teknolojisine kadar artık ne varsa işte.
PlayStation 5'e kadar bu yol gitti yani.
Aynen.
Tabii emülatörü yok şu anda galiba.
Gitti ve tabii ki retro havasına girmek isteyenler için özel olarak emülatörler geliştirildi. Emülatörler bildiğimiz gibi konsolların kırılmaları sonucuyla oluşturulan ve kopyalarıyla birlikte geliştirilen özel sürümlü dosyalar oluyor arkadaşlar, programlar oluyor.
Buna örnek vermek gerekirse Atari, Sega işte. Yanlış bilmiyorsam Bahtiyar.
Evet. Çok çeşit var. Şimdi sayamayız. Yani yüzlerce, yüzlerce çeşit var.
Nintendo'su var. Osu var, osu var.
Bir markanın bile çok fazla çeşidi var. Yani Game Boy var, işte Nintendo, Nintendo Switch, bu eski Nintendo var, NDS dediğimiz.
Evet.
Yani çok fazla emülatör var. Şimdi tabii hepsini pıt pıt, tabii Atari var, Commodore var.
Atari 360 mı ne var? Bir sürü şey var. Evet. Yani sizin bildiğiniz Atari bir oyun değil yani. Bir firmanın aslında adı yani.
Firmanın adı ve onun konsola dönüştürülmüş olan hali. Yani demişler
Atari deyince Tetris insanların aklına geliyor. O değil yani genel olarak.
ki o da bir oyun konsolu aslında. Yani Tetris dediğimizde şimdi Game Boy kültürü dediğimiz o da
Evet. Eski bir kültür. Bizim okul yıllarından gelen bir kültür belki.
şeyin Tetris'in bir tık daha geliştirilmiş hali aslında, o da bir Tetris sayılabilir.
Evet.
Yani el Atari'si yani.
Çok zevkliydi ama be eskiden.
<laughs> Öyle.
Biz okuldayken 4 lira mı 5 liraya mı ne satıyorlardı o zaman? Vay be, ne yıllar.
Gerçekten içindeki oyunların ne rengi vardı ne bir şey vardı. Sadece ışıkla görebildiğimiz çeşitli oyunlar mevcuttu.
Ama zevkliydi. Öyle.
Sonra tabii Atari'ler, VCD player'larla çalıştırdığımız CD oyunları içerikleri, onlar da
Biz onları görünce zaten dünyamız değişmişti.
gerçekten öyle. Yani 8 bitlik, 16 bitlik oyunlarla uğraşıyorduk.
Akşama kadar kalkamıyorduk makinenin başından. Televizyon yaktığımız falan olmuştur belki.
Aynen. <clears throat> İşte şimdi yeni nesilde olan oyunları zaten anlatmaya gerek yok.
Evet.
Şimdi iyice aşmış durumdalar.
3A oyunlar var. Hatta bizim bile oynayamadığımız çok güzel oyunlar var.
Ya 3 ay da geçtim de artık konsol almadan ya da bir makine almadan her yerden internet hızlı olduğunda oynayabileceğiniz sistemler var.
Evet, GeForce Now zaten bahsetmiştik.
Yani bu kadar ileri giden sistemler olduğu için artık yani işin iyice çığırı çıkmış durumda.
Hatta sen geçen bir platform demiştin. GeForce Now'a alternatif bir platform daha vardı sanki.
Onu hatırlayamadım ama şu an. Yani denemiştim, evet. O da GeForce Now gibi aslında.
Üyelik sistemiyle çalışıyor ama içinde oyunlar kendinden <clears throat> vardı.
Kendinden var ama o jetonla çalışıyor. Yani bildiğiniz jeton mantığıyla satın alıyorsun, içine koyuyorsun falan.
Belki bir başka videoda ona da değiniriz. Şimdi konumuz sapmasın.
Ona değinilebilir ama şu an tabii değil, aynen.
Evet.
Emülatörlere bakacağız millet. Ben telefon için birkaç tane denedim. Bilgisayarda da birkaç tane araştırma yaptım, gördüm. Onlardan ufak ufak bir bahsediyor olacağız.
Zaten mobilde denediklerimizin bilgisayar versiyonları da var.
Var.
Çeşitli isimlerle.
Aynı isimlerde olmasa da türevleri var yani.
Evet.
Ama tabii emülatör indirmeye gerek olmadan size önereceğimiz programla işinizi yapıyor olacaksınız.
Amacı aynı ama. Evet.
İlerleyen dakikalarda bahsedeceğiz.
Mobilde PlayStation oyunları oynadım ben.
Evet, yani şöyle.
Düşünün gerisini.
Şimdi yeni nesil oyunlarda ya kullanıcı girişi istiyor, ya sizden sürekli para ödemenizi istiyor, ya zaman engeline takıyor sizi. Eski retro tarz oyunlar öyle değil. Oynayabildiğiniz sürece sürekli yanıp başlıyorsunuz, yanıp başlıyorsunuz. Yani bir sınırsız deneme olayı var. Tabi oyunlar da kısa sürüyor. Öyle saat, yani 20-30 saat sürmüyor da 3-5 saat, 1-2 saat bazı oyunlar. Hani hiç yanmadan oynadığınızda öyle kısa süren oyunlardan bahsediyoruz tabi. İşte bunları şimdi elde etmek mümkün değil. Yani hadi gideyim bir PSX alayım diyemiyorsunuz. Dediğinizde nasıl çıkacak, sağlam mı çıkacak, hadi oyunlarını nereden bulacağım, bilgisayara bağlayıp içine mi atacağım gibi bir ton dertle uğraşıyor oluyoruz.
Evet.
Bunları bir kenara bırakmaya kalktığımızda işin içine programlar ve emülatörler giriyor millet. Burada da çeşitli alternatifler bizi karşılıyor. Öncelikli olarak PSX ile başlayacağız millet. Yani PlayStation'ın ilk versiyonu.
Android'de tabii biz denedik bu şeyleri.
Şimdi
iOS'ta var mıdır bilmiyorum.
bilgisayar için ayrıca konuşacağız. iOS için konuşmuyoruz çünkü o taraflar biraz problemli.
Bize uzak.
Dışarıdan dosya atma pek mümkün olmadığı için bu işler o tarafta olmuyor millet. Haberiniz olsun.
Aynen.
Şimdi geçelim Android tarafına.
Evet.
PSX için aynı ismi taşıyan Bir emülatör sahip zaten.
Birebir hatta arayüzü de benziyor biraz.
Evet, arayüz olarak da çok benziyor. Çok detaylı ayarları da var. Dili İngilizcedir. Ama ayarları yapabilirsiniz. Çok da zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Yani oradan kontrol ayarlarına giriyor olmanız lazım. Ayarların ismi biraz değişik ama options ya da şey olarak gözükmüyor. Settings olarak gözükmüyor. Orada biraz kafanız karışabilir. Ayarlara girdiğinizde klavye desteğinin de olması çok önemli. Ama bu hatırlatmayı yapmamda fayda var ki PSX kullanan bir emülatörcünün BIOS'u indirmesi gerekiyor. Bununla ilgili açıklamaları paylaşıyor olabiliriz. Linklere bakmayı unutmayın. Aşağı yorumlara bakabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde belki paylaşırız.
Evet.
Bakacağız.
Onu ekleyelim çünkü sıkıntı çıkmadı.
Aynen, BIOS'u eklemek lazım. BIOS'u kurarsınız. Yani yarın bir gün sıkıntı çekmemek için çökmeler vesaire olmasını istemiyorsanız devam edersiniz.
Bahsettiğimiz yazılımı da koyarız direkt. Evet.
Şimdi burada kol desteği ve klavye desteği çok önemli. Kimi insan ekranda dokunmatik oynamak istiyor. Kimisi Bluetooth klavyesini bağlayıp o şekilde oynamak istiyor. Kimisi de kol takıyor. Bluetooth kol, onunla oynamak istiyor. Tercih meselesi. Ben klavye ile denedim. PSX'i normal klavye ile çalıştıramıyorsunuz. Onun ayarlar bölümünde kontrol ayarlarına girdiğinizde dipte bir keyboard ayarı var. Onu açmanız, etkinleştirmeniz lazım. Sonra da tuşları tek tek tanıtacaksınız. İşte yuvarlak, çarpı, üçgen, kare, bunları sağ solu her şeyi klavyede atıyorsunuz.
Tanıtmamız gerekiyor.
Bu PSX, bir de PSP
Benim sevdiğim emülatör bu. Türkçe olan.
aynen <clears throat> PPSSPP adlı bir uygulama var.
Alta linkini koyarız. Oradan indirirsiniz.
Aynen. Bu Türkçedir. Kurulumu çok zor değildir. Bir klasör tanıtır.
Ücretli ücretsiz sürümleri de var.
Aynen. Klasörü tanıtır. İçerisine ROM'ları atarsınız.
Ayarları gayet detaylı Türkçe. Bayağı detaylı ayarları var.
ROM'ları indirmek için romsgames.net'i deneyebilirsiniz. O adreste herhangi bir sıkıntı çekmezsiniz ve bütün ROM dosyalarını, hatta sadece dosyaları da değil, ROM'ların kendisini de o siteden bulabilirsiniz.
Alta linki de koyarız.
Daha çok bilgisayarla çalışır.
Direkt tıklarsınız.
Oradaki linkler daha çok böyle bilgisayar linkleri falan. Bu Vita, yani elde kullandığımız yani PlayStation Portable emülatörü, PPSSPP emülatörü.
Evet.
Bunda grafikler ya da oyunlar genellikle PlayStation 1 ile 2 arasında kalmış bir durumda. 2005 ile tabii evet 2005 ile 2016 arasında güzelce hüküm sürmüş bir emülatördü bu.
Ama gayet birebir orijinal oyunların kendileri yani. Ben de açtım denedim birkaç tane.
Sonra Vita'lar çıktı. Vita 3 falan geldi. Slim geldi.
Evet.
Vesaire. Şimdi Nintendo'lar geliyor, devam ediyor.
Gitti geçti. Tamam.
Şimdi gelelim İşin bilgisayar tarafına. Aslında telefonda da var. Böyle emülatörlerle uğraşmak zorunda değilsiniz ama şöyle bir handikap var.
Diğer platformların da tabii ki kendi özgü şeyleri var. Mesela <clears throat> neydi o?
Evet.
İşte Atari'dir, işte Nintendo'dur.
Neden bahsediyorsun? Var.
Buna göre de biz bunları denemediğimiz için girmiyoruz ama diğer bütün bu şeylerin emülatörleri var.
Şimdi çoğunda ben denedim birkaç emülatör. Çoğunda ya kol desteği var ya da dokunmatik. Ekrandan dokunacaksın böyle. O çok zor iş. Yani klavye desteği çok az emülatörde mevcut.
Evet.
Genellikle kol bağlamanız gerekiyor.
O zaten sözünü böldüm, özür diliyorum. ROM sitesinde bütün emülatörleri de bulabiliyorsunuz. Orada da hepsi var.
Evet ama ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyenler için RetroArch uygulaması var arkadaşlar. RetroArch diye yazılıyor. Onu sizle paylaşırız. Bu uygulama bilgisayarda da var, telefonda da var ve yaradığı iş yeryüzünde bulunan bütün emülatörler, PlayStation 1, 2, işte Nintendo'lar, Atari'ler, Commodore'lar, bütün bütün hepsi onun içinde mevcut.
Tek parçada, tek celsede bütün işi bitiriyor.
Çekirdekleri mesela bir uygulama ya da oyun indirdiniz. Hangi ROM'a ait olduğunu biliyorsunuz. Çekirdek yükle bölümü var. Uygulama Türkçe zaten.
Kod falan yazmıyoruz değil mi?
Hayır.
Kolay yükleniyor.
Çekirdek yükle bölümüne girdiğinizde bütün emülatörler yukarıdan aşağı listeleniyor. Siz hangisinin şeyini indirdiyseniz oyununu o emülatöre bir kere tıklıyorsunuz. O onu kendi içine indiriyor, atıyor. Sonra da oyunu gerekli klasöre indirip tanıtıp açıyorsunuz, oynamaya başlıyorsunuz. Bu kadar. Ama ben basit.
Bu hepsinden basitmiş aslında. Bunu tavsiye ederim o zaman.
Bilgisayarda da var.
Kolaysa kullanımı.
Kolla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tuş ayarlama kombinasyonlarında bu en eski kollar işte A, B tuşları falan var.
Evet.
Onları ayarlamak için kol lazım. Klavye desteği ben görmedim. Yani var da düzgün çalışmıyor millet. Yani tuşları ayarladım ben. Bakıyorum ama o AB tuşları biraz sıkıntı olduğu için, hani eski bir sistem olduğu için tam düzenli çalıştıramadık. PSX'te de klavyeyle bağlayanlar için ufak bir gecikme oluyor. Yani bir saniyelik bir basma gecikmesi var. Bu konumda değil işte, programın kendi aksaklığı.
O da Bluetooth'un aksaklığıdır bence.
Ama PPS SPP'de, yani bu PlayStation Portable emülatöründe gecikme yok millet. Onda Bluetooth'u bağladığınızda, yani şu ana kadar en stabil çalışan ben onu gördüm klavyeyle. Kolla bilmiyorum, kolla denemedim.
Ve oyunlar da birebir orijinal yani.
Kolla hepsi çalışır.
Onu da söyleyelim.
Tabii Roms Games'ten indirin millet. Oradan var zaten dosyalar.
Ya da başka bir kaynaktan da indirebilirsiniz. Siteyle alakamız yoktur.
Bence başka kaynaktan indirmesinler. Neden? Çünkü Roms Games'te bütün oyunlar var ve indirmesi kolay.
Bütün oyunlar var ama o doğru.
Yani virüs herhangi bir şey bulaştırmaz.
Kolay evet.
Bir tek zip ya da RAR açacak bir dosya ihtiyacınız var. O kadar. Onu açıp içindeki oyunu şeye taşıyacaksınız.
Taşıyacaksınız klasörü.
Oldu bitti klasöre. Bu kadar.
Zaten o görüyor içinde. Gösterdiğiniz zaman uygulamanın içinde.
İşte yani emülatörler Böyle güzel işe yarıyor millet. Yani hani oynayanı edeni için.
Peki neler denedik? Birkaç sen oyun hatırlıyor musun denediğin oyunlardan? Örnek verirsek.
Yani çok çok oyun denedim. Karayip Korsanları, Dünyanın Sonu oyununu denedim. Sims'i denedim.
Şimdi bunlar emülatör emülatör dedi. Bunlar ne oynadı da insanlar bilsin.
Yok, ben PlayStation Portable'da denedim. PlayStation yani PSX'te ilk PlayStation şeyinde ne denedim?
Commodore oyunları oynamadık mesela. Aynen. Hı.
Şey denedim. Capcom şey Marvel vs. Capcom dövüş oyunu vardır. Onu denedim. Metal Slug denedim.
İşte gerisini siz düşünün arkadaşlar. Ucu bucağı yok. Envai çeşit oyun.
Aynen. Yani
Ben FIFA 7-8 denedim.
Portable'da çok oyun var. Yani bayağı yükledim ben. 20 tane yükledim.
Portable'da aynen denedik.
Tabii. 20 tane yükledim yani şimdi. Yani
Bu oyun birebir gerçekti. Spikeri, her şeyi orijinaldi.
zaten hani kopyası birebir olduğu için yani kopyalar birebir. Herhangi bir şey yok.
Şaşırdım yani mobilde böyle bir şey nasıl oldu?
Gerçekten öyle. Şu an karşılaştırdığımızda mobilde ücretli çıkan oyunlar bile şu an şeye yetişemiyor.
Telefonu kastırıyor, böyle bir anlamsız donmalar oluyor.
Portable'a. Isıtıyor, kastırıyor ve Portable'ın düzeyine yetişemiyorlar. Yani Portable'ın oyunları yine onlardan güzel. Hani o kadar eski dönemde çıkmış olmasına rağmen.
Hiç kasmıyor ve oyun daha ağır olmasına rağmen hiç kasmıyor.
Evet, yani cihazda denedim ben. Hiç ısıtma vesaire bir şey yapmıyor. İlginç bir şekilde.
Evet. Yani böyle arkadaşlar, ucu bucağı yok bu işlerin. Siz artık indirip yükleyip ROM'ları, ilgili ROM'ları atacaksınız.
Yani RetroArch'ı deneyebilirsiniz ya da stabil bir şey olsun istiyorsanız artık.
Uygulamayı siz seçeceksiniz. Biz aşağı koyacağız gerekli bağlantıları.
Aynen. Koymazsak da en kötü isimlerini yazarız. Site bağlantılarını vermeye çalışırız.
Evet.
Oradan halledersiniz, bakarsınız.
Evet.
Bu videodan bu kadar olsun.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, Tekno Valiz'de kalın. Bizi...
Takip etmeyi unutmayın. Twitter'da, Instagram'da vesaire. Zaten biliyorsunuz aşağıda bağlantılar var.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.